Merhaba arkadaşlar. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Diyarbakır'daydı. Diyarbakır'da Cuma namazı çıkışı her zamanki gibi bir açıklama, bir konuşma yaptı. Dilerseniz şu konuşmayı bir dinleyelim. Onun üzerine birkaç bir şey söylemek istiyorum.
Arkadaşlar, Cumhurbaşkanlığı sisteminin yani 3. yılında her geçen gün daha iyiye giden bir süreci yaşıyoruz. Zira attığımız adımlarda, aldığımız kararlarda Cumhurbaşkanlığı süreci bizim hızımızı artırıyor. Dolayısıyla da bu sistem ülkemiz için çok çok hayırlı olmuştur. Çok çok faydalı olmuştur. Zira karar mekanizmaları çok daha seri çalışıyor. Çok daha rahat adım atıyor. Kararlarını bu şekilde alabiliyor. Onun için de böyle bir sistemi dünyanın en gelişmiş ülkelerinde de gördüğümüz gibi Türkiye'de bu sistemi yakalamakla hamdolsun çok daha verimli neticeler almaya başlamıştır.
Ne diyorsunuz arkadaşlar? 3 yılda Cumhurbaşkanlığı sisteminin 3. yılında Sayın Erdoğan geldiğimiz durumun seviyenin çok iyi olduğunu söylüyor. Katılıyor musunuz? İyi durumda mıyız? Ve her karar çok hızlı alındı, seri şekilde alındı diyor Sayın Erdoğan. Evet, haklı, seri alındı ama çok enteresan. Kendisi için yapılan darbeye karşı açılan soruşturmaya hayır kararı veren, hayır oyu veren de yine kendileri. Çok hızlı, çok seri bir şekilde ve Sayın Erdoğan Dicle Belediye Başkanı HDP'den de AK Parti'ye geçiş yaptı ve artık HDP'li olan Dicle Belediye Başkanı artık AK Partili. O zaman şunu sormak lazım. HDP'deyken Dicle Belediye Başkanı haindi, teröristti. Şimdi AK Parti'ye geçince yerli ve milli mi olmuş oldu? Bu bir iki yüzlülük değil de nedir? Bendensen yerli ve millisin. Benden değilsen düşmansın, hainsin, teröristsin zihniyeti. Ne kadar ahlaki, ne kadar İslam'a uygun, ne kadar insanlığa, vicdanlara uygun. Özellikle İslam'a uygun diyorum çünkü Müslümanlar eğer gerçekten inanıyorsalar adalete ve dürüstlüğe de inanmaları gerekiyor. Peki bu adil mi? Bu dürüst mü? Senden olanı doğru, dürüst kabul edeceksin ama senden olmayanı düşman ilan edeceksin. Sayın Erdoğan hafta içerisinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisiyle ilgili uçaklarla ilgili yaptığı eleştiriye, biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu eğer iktidara geldiklerinde, eğer de demedi, iktidara geldiğimizde dedi Kemal Kılıçdaroğlu, geleceklerinden çok emin kendisi de. Sayın Recep Tayyip Erdoğan da tekrar seçileceğinden çok emin. Dedi ki Kemal Kılıçdaroğlu iktidara geldiğimizde uçakları, Sayın Erdoğan'ın uçaklarını satacağız dedi. Peki Sayın Erdoğan ne dedi?
Bu devletin şeyidir, itibarıdır. Eğer uçakları satarsanız tarifeli uçakla mı oraya buraya gideceksiniz dedi. Ya arkadaş, bir tane uçak neyine yetmiyor? Merkel'in kaç tane uçağı var ya da Boris Johnson'ın kaç tane uçağı var? Sormak lazım. Bir tane uçak yetmiyor mu Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a? Kemal Kılıçdaroğlu da haklı olarak ben bu uçakları satarım, bir tane uçak neyine yetmiyor demeye getirdi. Mesela Finlandiya Devlet Başkanı, Finlandiya Cumhurbaşkanı Türkiye'ye gelirken tarifeli seferle gelmişti. Altına yapılan yorumları göreceksiniz arkadaşlar. Vay efendim, Finlandiya'daki öğrenci, ilkokul öğrenci sayısı Türkiye'deki öğrenci sayısının Finlandiya kadar olduğu söyleniyor vesaire vesaire. Bunu haklı göstermeye çalışan insanlar, vatandaşlar var. Ve bunu ben gerçekten anlamakta zorluk çekiyorum arkadaşlar. 8 tane uçağı olmasın, bir tane olsun ama adam gibi uçağı olsun. 8 tane, 20 tane, 30 tane zırhlı aracı olmasın. 2 tane, 3 tane olsun, adam gibi olsun. 1300 odalı sarayı olmasın, Çankaya neyine yetmiyordu? 300 odalı yazlık saray ne lazım, ne gerek var 300 odalı? Ve 640 milyona mal oluyor. Kimin parasıyla? Benim, senin, hepimizin parasıyla. Ama bunu bile bile hala haklı göstermeye çalışanları gördükçe inanın nutkum tutuluyor, söyleyecek kelime bulamıyorum arkadaşlar. Sedat Peker iddialarına devam ediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz 15 Temmuz'la ilgili 15 Temmuz'dan sonra da bazı silahların devlet envanterinde, Milli İstihbarat'ın envanterinde olmayan bazı silahların da 15 Temmuz'dan sonra birilerine dağıtıldığı ve niçin dağıtıldığı açıklanmıyor. Bakın buradaki anahtar kelime, Ahmet Şık da Twitter hesabından bu konuya dikkat çekmiş. 15 Temmuz sonrasında da Sedat Peker'in paylaşımında aynen bu ifade kullanılıyor. Yani şu oluyor, 15 Temmuz'dan önce de bu silahlar birilerine dağıtılmış ve kimlere dağıtıldığı belli değil. Envanterde yok. Milli İstihbarat'ın yani MİT'in, gizli servis örgütümüzün envanterinde, devletin envanterinde ya da silahlı kuvvetlerin envanterinde olmayan bu silahlar birilerine verilmiş. Kime verildiği belli değil. Belli değil diyorum ama işin içerisinde Sedat Peker'in de aslında net olarak daha önceki videolarında, paylaşımlarında ima ettiği gibi Sadat olabilir. Sadat aracılığıyla bu silahların Kocaeli Belediyesi'ndeki bazı çalışanlar tarafından birilerine taşındığı iddia ediliyor arkadaşlar. Bunlar tüyler ürpertici iddialar. Bununla ilgili somut bir açıklama yok. Süleyman Soylu ile ilgili Sedat Peker'in yaptığı iddialar konusunda herhangi bir açıklama yok ama Devlet Bahçeli çıkıyor ve Süleyman Soylu'ya hala destek oluyor, sahip çıkıyor. Peki AK Parti, peki Erdoğan Süleyman Soylu'ya ilk dönemlerdeki desteğini sürdürüyor mu? İşte burası soru işareti. Hani bir söz vardır ya arkadaşlar, yoğurtçu yoğurdum ekşi değil dermiş. Evet, biz de siyasetçilerde özellikle bu durumu görüyoruz. Kimse kendileriyle ilgili yapılan eleştirilerde kendi insanını dışlamıyor. AK Parti şu anda Süleyman Soylu'ya sahip çıkmış mı çıkmamış mı belli değil ama onunla ilgili Sedat Peker'in yaptığı iddialarla ilgili hiçbir iddiayı bugüne kadar çıkıp herhangi bir şekilde ne bir araştırma ne de bir soruşturmaya gitti. Aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nde de görüyoruz, CHP'de de görüyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu Deniz Baykal'la ilgili hala sadece Kemal Kılıçdaroğlu değil, CHP teşkilatının içerisinde hala somut bir adım atılmış değil. Ama biz hepimiz biliyoruz ki Süleyman Soylu'nun, AK Parti'deki birçok kişinin tenceresinin dibi kara ve Deniz Baykal'ın tenceresinin de dibi kara. Biz bunları biliyoruz ve görüyoruz. Onların bunları görmezden gelmesi bu gerçeği değiştirmeyecek. Maalesef Deniz Baykal'ın tenceresinin dibi o kadar kara, o kadar kara ki bu karalık CHP'yi güvensiz hale getiriyor. Ve sokaktaki adam da ister istemez soruyor. Ben bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne, ben bu Kemal Kılıçdaroğlu'na, ben bu AK Parti'ye, ben bu Recep Tayyip Erdoğan'a nasıl güveneceğim? Hı? Soru bu. Nasıl güveneceğiz? 2023'te ya da olası bir erken seçimde bunun cevabını, bunun yanıtını, bunun karşılığını alacağımızı düşünüyorum. Çok fazla bir şey kalmadı. 1,5 yıl. Ne ki? Göz açıp kapayıncaya kadar geçer. Geçer geçmesine de bakalım bizim gücümüz o güne kadar yetecek mi? Enerjimiz yetecek mi?